Adria Türkiye'den herkese merhaba. Bu videomuzun konusunda karavanın tuvaletlerine ayıralım istedik. İki tip tuvalet var karavanlarda. Banyosu tuvaleti ayrı olanlarda genelde sifon suyunu ana depodan alan tipler var. Bir de servis kapağından doldurduğumuz model olarak ikiye ayırabiliriz kabaca. Örnek verdiğimiz karavan banyosu tuvaleti ayrı olup sifonu kendinden olmayan bir modelle başlayalım istiyoruz. Öncelikle dolduğu zaman, içeriye gideceğiz şimdi. Dolduğu zaman size bir uyarı ışığı verir. Mutlaka temizlenmesi, boşaltılması gerekiyor diye. Şimdi onu görelim, sonra tekrar buraya geleceğiz. Dolmak üzereyken ya da dolduğunda mutlaka ve mutlaka diğer modeli de göstereceğim ama bu şu anda canlı bir örneğidir. Sifon tuşunun hemen yanında bir kartuş ibaresi var. Onun altında şöyle bir led ışık var. Bu dolduğu zaman kartuşun dolduğunu gösteriyor ve temizlenmesi gerektiğini bize söylüyor. Hemen dışarıya dönüp şimdi nasıl temizleyeceğiz, nasıl neler yapacağız onu göstereceğim. Bütün hepsi aynıdır. Servis kapakları İki tane bağımsız kilide sahip, birini basarsam açılmaz. Mutlaka ikisine beraber basıp açıyorum. Bütün hepsinde aynı. Sadece renkli renkleri ve şekilleri farklı. Şöyle bir mandalı var. Bu mandalı buradan, bu tırnaktan kurtardıktan sonra çekip alıyorum. Mandalı kurtardığımdan eminim ama hala gelmiyorsa muhtemel kubur diye tabir edilen kısmın altındaki kapağı açık bırakmışız demektir. Kullandıktan sonra kapattığımız. Onu kapatıyoruz. Bu kadar kolay çekip alıyoruz. Bütün hepsinde uçaklarda kabin tip diye tabir edilen çanta gibi böyle bunu da ağır olduğu için tekerleklerin üzerinde götürebiliyoruz. Kartuşumu boşaltmak için boşaltım ağzının tapasını çıkarıyorum ve boşaltıyorum. Çalkalama işlemini buradan doldurduğumuz suyla da yapabiliriz ya da şu kapağı çıkarttıktan sonra buradan da yapabiliyoruz. Şimdi İçinize sinene kadar üç kere beş kere çalkalayabilirsiniz. Temizledikten sonra kapağını kapatıyoruz. Bu kapağı buradan takmayın sakın. Kulbundan arka tarafına doğru, hepsinde aynıdır. Tüm modellerde böyle takın. Çünkü bunu böyle takarsanız girmez ya da kırarsınız. Zorlarsanız kırarsınız. Bu bu taraftan, kulbundan bu tarafadır. İşimiz bitti. Kartuşumuzu temizledik. Şu an içinde iki parmak kadar bir temiz su var. Şu kadar bir su koyuyoruz içine. Daha sonra ilacını koyup yerine yerleştireceğiz. Hadi karavanımıza gidelim. Suyumuzu koyduktan sonra Aquachem Blue, yani bu markayı kullanıyorum ben. Daha doğrusu bu ikisi aynı olduğu için daha doğru çalışıyor diye düşünüyorum. Konsantre ise konsantre ise bunu sıfır virgül altmış mililitre olarak dozajları var. yüz yirmi mililitre, yetmiş beş mililitre ve altmış mililitre olarak. Hemen geliyorum, açtım.
Konsantre olduğu için altmış mililitreye kadar geldim. İlacımı hemen içine boşaltıyorum. Tatlı bir çalkaladıktan sonra yerine koyabilirim. Üzerindekilerin ne olduğunu merak ederseniz bu yukarıdan açıp kapattığınız e, kolla beraber bu tetikleniyor ve bu kuburun altındaki kapağı açıp kapatıyor. Boşaltırken hava devir daimi için buna basmamız gerekli. Buna basarken şöyle oynatırsanız buradan su gelir. Bastığınız gibi tutmanız gerekir. Bunu da buradan söylemiş olalım. Eğer günün birinde kutunun içini temizlemek istiyorsanız Thetford'un kimyasallarıyla da temizlenmiyorsa bakın şurada şöyle bir ibare var. Bu kapak komple buradan çıkabiliyor. Şuradaki oku dolu daireden boş daireye doğru çevirirseniz biraz sıkıdır. Biraz sonra boş kutuda göstereceğim kasette. Şunu şuraya aldığınızda bu mekanizma olduğu gibi çıkıyor. Hemen oraya gidip bir bakalım, sonra geri döneceğiz. İçinin temizlenmesi için, kapağını açmak için, yani şu mekanizmayı çıkartmak için önce bunu açıyorum. Sonra şu oku şuradan şuraya getiriyorum bakın. Çıkartıp aldıktan sonra iyice içinize sindiği kadar diş fırçasıyla, boya fırçasıyla temizlenebilir. Bunun da içini temiz tuttuktan sonra duruluyorum, katlıyorum ve bunu da tekrar dikkat ederek bu pozisyondan şu pozisyona geri alıp kapatmış oluyorum. Yine bunu bu taraftan bu tarafa alıyoruz. Altına geldiğimizde merak edenler için şurada şöyle bir havalandırması var. Buradaki içeriye ittiğimiz zaman şurayı tetikleyen bir mekanizma var alt tarafta. Mekanizma da değil de işte böyle bir çıkıntı. Buradan bakın, buradan aldığı havayı, yani kötü havayı şuradan aşağıya boşaltıyor. İsterseniz bunların piyasada, yani Türkiye'de görmedim ama piyasada birçok fanı var, filtresi var. Onlarla beraber kullanabilirsiniz. Şöyle koyduktan sonra her iki kaset tipi için de söylüyorum. Bu kadar kolay gitmeli. Gitmiyorsa itmeyin. Mutlaka içeride bir takım e, mekanizmalara, kapağa, şuna buna zarar vermiş olursunuz. Ve kapattık. Şimdi diğer konulara geçelim. Bunun da dışarıdan kısaca kasetine değinelim. Mandalı kaldırdım, çektim, aldım. Mandalı kaldırdığımdan eminim ama hala gelmiyorsa içerideki kapak kapalı demektir. Kapattıktan sonra tekrar rahatça alabiliyorum diyorum burada.
Sifonlu modellere geldiğimizde kaseti çıkarttıktan sonra sifon dolum ağzı burası. Şunu şöyle çıkartıyoruz. Muhtemelen bu tip bir tuvaletiniz varsa şöyle bir huni geliyor. Bu bunun ağzına sıkı geçmedir. Buraya geçirdikten sonra pembe Aqua Rinse olan dışkı parçalayıcı e, kimyasalı Aqua Chem Blue. Dikkat etmemiz gereken şey bir dozu, bakın şurada uyarısı var, beş gün çalışır diyor. Yani beş gün sonra bunun içindeki bakteriler dışkıyı parçalamayacaktır. Dolayısıyla cuma pazar kullanıyorsanız mutlaka temizleyiniz, suyunu koyun, bırakın. Daha sonra geldiğinizde ertesi gün, ertesi cuma geldiğinizde ne zaman kullanacaksınız? O zaman ilacı koymanızı tavsiye ederim. Keza beş gün çalışıyor. Sifonu doldurmadan önce içine koyacağımız kimyasal da Aqua Rinse diye geçen Thetford'un üretmiş olduğu kimyasal. elli mililitredir bir dozaj. Doldurduktan sonra suyunu koyuyorum. Burada arka tarafta dirsek olduğu için bu dolum ağzı her zaman dolu gözükür. Ama siz suyu nazikçe, kibarca koyduğunuzda burada da bir su seviye gösterge tüpü var. Su seviye gösterge tüpünden şu dirseğe kadar olan kısmı doldurmanızı tavsiye ederiz. Durduğunuz yerde ise biraz daha fazla koyabilirsiniz ama gidecekseniz, yolda olacaksınız, şurayı geçirmeyin çünkü e, deponun ağzına bir kapak olmadığından dolayı taşmalar oluyor ve mobilyaların altından geldiğini gördüğümüz vakalar var. Bunun fazlasını da şunu şuradan şöyle çıkartıp boşaltabiliyorum. Boşaltıyorum. Temizlemek için de yapabilirsiniz bunu. Zaman zaman içi yosun da yapabilir. İstediğim seviyeye geldikten sonra da tekrar yerine takıp hayatımıza devam ediyoruz sifonun seviyesi olarak. Eğer sifonla ilgili bir sıkıntınız varsa, yani sifona basıyorsunuz ama su gelmiyorsa önce ana hidroforun elektriğine bakacaksınız. Ondan eminseniz yine çalışmıyorsa hemen kartuşu çıkartıyorsunuz, tuvalet kasetini. Hemen iç kısımda bu haznede şurada bir sigorta var, bakın üç amperlik bir sigorta var. Muhtemelen bu sigortanız atmış demektir. Bu sigortayı değiştirdiğinizde her şey yoluna girecektir. Bu tip bir tuvaletin kuburu, yani içerideki kuburun kapağı buradan tetikleniyor. Böyle açık, böyle de kapalı. Dilimizin döndüğünce kasetli tuvaletlerden bahsetmeye çalıştık. Kafanızda soru işaretleri olursa yorumlara bırakabilirsiniz. Şimdilik bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.